Buyurun, sizi bekliyorlar.
Günaydın.
Günaydın. Gel. Nasılsın?
Vallahi <laughs> kapıdan içeri girene kadar gayet iyiydim ama nedense bir anda keyfim kaçtı.
Satış piramidindeki insanların kimliklerini öğrenince ben de öyle hissettim. Korkma, geçer.
Anlaşıldı benim bu toplantıya neden çağrıldım şimdi. Yine işi baltalamaya çalışan birileri var.
Gergin başlamayalım Kuzey. Güney'in fark ettiği durum önemli.
Ne fark etmiş? Hasılatın nasıl başını alıp gittiğini mi fark etmiş? Ne fark etmiş? Yarışta kendisinin ne kadar geride kaldığını, nasıl nal topladığını mı fark etmiş?
Bir sakin ol önce. Tamam, bu bir yarış, kabul ediyorum. Ama kazanmak için de her yol mübah olmamalı, değil mi? Yani sonuca dürüstçe varmalıyız bence. Ha?
Sen ne diyorsun Ersin Bey? Kim dürüstlükten çıkmış?
Elimde yüz kişilik bir liste var. Anlamıştım bir sahtekarlık olduğunu. Ben de diyorum bu kadar kısa zamanda bu kadar adamı nasıl topladı?
O insanların hepsi gerçek.
Evet, gerçek. Sabıkalılar.
Sabıkalı insan değil mi lan? Sabıkalı insan değil mi? Onlar iş yapamaz mı? Onların iş kurmaya hakkı yok mu? Var mı yok mu?
Çok güzel konuştun. Ama önce marka değerimizi düşünmemiz gerekiyor.
Sen kes, ben Ersin Bey'e sordum. Var mı yok mu Ersin Bey?
Güney'e hak vermemek elde değil bir yerde. Ürünün adı kötüye çıkabilir Kuzey.
Neden ürünün adı kötüye çıkabilir? Yani bu insanlar malları dağıtırken insanları döve döve mi dağıtıyorlar? Ne yapıyorlar? He? Bu insanlar ürünleri vermeden insanların cebinden para mı çalıyorlar? Ne yapıyorlar bu insanlar? İşinde, gücünde, namusuyla ekmeklerinin peşindeler.
Hepsi Bekir denen mafyanın adamları. Ya da zamanında onun için iş yapmış adamlar.
O önceden öyleydi. Şimdi benimle düzgün bir şekilde çalışıyorlar. Tamam, önceden bir hata, e, çapraz bir işe girmiş olabilirler. Ama hepsi girdi cezalarını çekti çıktı. Yani su- suçlarını kabul ediyorlar. Yani kimseden gizlendikleri de yok bu adamların. Hepsi işinde, gücünde, çoluk çocuk sahibi insanlar. Tamam, bir işe para koymuşlar, işin ucundan tutmuşlar. Satış rakamlarını ikiye çıkartmışlar. Sen benim gırtlağıma basacaksın diye ben onlara ekmenden mi edeceğim?
Hah, jargon da bu işte.
Başlatma lan jargonla. İnsanlara <laughs> yapmadan önce elini vicdanına koy.
Sırf bana inat olsun diye bu adamları savunamazsın.
Ben bu adamların yanlış bir hareketini görmedim. Sonuna kadar savunuyorum. Sonuna kadar savunuyorum, evet.
Çok büyük bir risk aldığını farkında mısın Kuzey?
Ya, <laughs> ya, ya risk falan yok Ersin Bey. Risk falan yok. Sen bu, sen bunun dediğine ne bakıyorsun ya? Tertemiz iş. Her şey kurallarına uygun bir şekilde. Net.
Tamam, sen savun, ben de savunayım şimdi. Peki bu adamların kimlikleri basına sızdığı zaman ne olacak? Adımızı nasıl temizleyeceğiz? Bunu söylesen.
Güney haklı. Ya evet, biz de büyümek istiyoruz ama para her şey değil biliyorsun.
Her şeyden önce marka değerini düşünmemiz gerekiyor.
Lan senin ben marka değerini...
Bak Ersin Bey. Sen iş adamısın değil mi kardeşim? Hı? Senin işin düzgün gidiyor mu gitmiyor mu? He? Kayıtlı kuyutlu bir şekilde sen hasılatını cebine indiriyor musun, indirmiyor musun? Gemin hiçbir şekilde senin yarıda kalıyor mu kalmıyor mu? Ya sen bunu düşün, gerisine karışma.
Bu sadece sizin inisiyatifinizde değil Ersin Bey. Gerekirse ben de kendi önlemlerimi kendim alırım.
Tartışmayalım beyler.
Tamam, o zaman siz de gereken neyse onu yapın.
Lan, lan sen nasıl... Sen, sen nasıl, sen nasıl bir canlısın lan? Sen nasıl bir canlısın? Sen bin bir dereden su getirip götüreceğini bana açık açık söylesene. Ben seni kıskanıyorum desene. Bana onu söylesene. Senin yapmış olduğun işlere karşılık ben seni çekemiyorum desene. Sırf seni alt etmek uğruna yüz tane adamın ekmeğiyle oynadım desene bana.
Kuzey sakin ol.
Ben bunu hazmedemiyorum desene. Spazm geçiriyorum desene bana.
Kuzey.
Ben bir işi başardığım zaman benim sırtım sıvazlandığı zaman bunu kaldıramıyorum, dayanamıyorum desene lan bana.
Benim başka bir şey söylememe gerek var mı? Takdirlerinize bırakıyorum.
Ulan var ya. Ulan seni Allah bildiği gibi yapsın be. Ulan ya harbi söylüyorum ayıptır lan. Ayıptır, günahtır, yazıktır be. Ben pes ettim lan tamam. Ben pes ettim, ben yokum. Ben senin gibi pislik bir adamla uğraşamam. Buradan defolup gideceğim. Senden ne kadar uzak durursam o kadar temiz kalırım lan.
Seni seviyorum.
Allah kahretsin senin yüzünden! Ölmüş! Ölmüş!
Kazadan haberim var. Oğlum yapmış.
Ben yaptım. Teslim oluyorum.
Çok etkilendim.
Kumar mumar yok burada komiser. Mahalle arkadaşlarıyla aramızda eğleniyoruz. Antrenman.
Sıkı dövüşüyorsun ama helal olsun.
Kafamı ancak böyle dağıtıyorum.
Ulan sen kafanı dağıtacaksın diye herif çuvala döndü be. E hadi toparlan da gidip bir yerde iki tek atalım.
Hastaneye babamın yanına gitmem lazım.
Tamam o zaman. Kantinde iki çay içeriz biz de.
Hayırdır?
Burak Çatalcalı'nın sorgusu tamamlanmış. Savcılık serbest bırakmış onu da.
O da suçsuzluğunu ispat etti yani öyle mi?
Temize çıktı.
Kim çekti o zaman o tetiği? Hı? Kim benim elimden aldı o Ferhat itini?
Ay çok zahmet olacak Hüseyin Bey.
Estağfurullah, ne demek ne zahmeti.
Bahçedekiler o kadar önemli değil de içeridekiler çok nazik çiçekler. Her gün azar azar sulanması lazım.
Hiç merak etmeyin, ben her gün sularım onları.
Aman çok kalmayacağız canım, topu topu bir hafta. Zaten o bir haftada nasıl geçecek? Yok gez, yok alışveriş yap. <laughs> Öyle geçecek gidecek işte. Ben aslında hiç niyetim yok. O kadar yorgunum ki yani adım atacak halim yok ama bizim damat çok ısrar edince artık kıramadım ben de onu, ne yapayım.
Alo.
İyi akşamlar Zeynep.
Nereden arıyorsun?
Dışarıdayım, merak etme. Serbest bıraktılar.
Çok sevindim.
Sayende büyük bir yükten kurtuldum Zeynep. Teşekkür ederim.
Ben başın derde girsin istemedim. Yani Ku- Kuzey'le konuşurken öylesine
İyi ki söyledin Zeynep'ciğim. Büyük iyilik yaptın bana aslında. Ben cesaret edemezdim. Mevzu daha fazla büyürdü. Şimdi polise de savcıya da ifademi verdim. Kafam daha rahat. Herhangi bir problem de yok.
sanki seni ihbar etmişim gibi oldum. Yani huzursuz hissediyorum.
Yok yok hayır. Sıkma sen canını.
Bir de benim açımdan bak. Belki sen de benim yerimde olsaydın aynı şeyi yapardın.
Kesinlikle. Şirkette görüşürüz. Hoşça kal.
Güle güle gidin, güle güle gelin, bizim için de gezin.
Tamam.